Boşanma kararı aldığım andan itibaren her duygumu yaşadım. Kendim için en doğru kararı verdiğimi bildiğim halde çok zorlandım, çok üzüldüm, ağladım, güçsüz hissettiğim çok zamanlarım oldu. Düştüm, hiç kalkmaya çalışmadan o düştüğüm yerdeki duygularımı sonuna kadar yaşadım. Koltuktan hiç kalkmadan 2 gün geçirdiğimi biliyorum. Her şeyi ama her şeyi sorguladım. Kolay değil. Sonuçta sadece bir insandan ayrılmıyorsunuz. 8 yıllık bir hayatı geride bırakıyorsunuz. Onunla edindiğiniz hayatı, alışkanlıkları, her şeyi geride bırakıyorsunuz. Yeni bir hayatın içerisinde böyle kalıyorsunuz. Zaten gerçekten zor olan kısım da bu. Sonra yavaş yavaş normal zamanda yaptığım, bana iyi gelen, iyi hissettiren şeyleri yapmaya çalıştım. Spora ağırlık verdim, bol bol spor yaptım. Çünkü spor yapmak bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Arada bulunduğum ortamdan uzaklaşmak için arkadaşlarımla dışarı çıktım. Kız kardeşlerimle tatil, uzun sohbetler, ailemin her durumda, aldığım her kararda yanımda olduğunu bilmenin verdiği güven. İşte o zaman diyorsunuz ki ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Yani aslında tek başına da hayatımın düzenini kurmaya çalıştım yavaş yavaş.